Merhaba arkadaşlar, UmiKids'e hoş geldiniz.
Arkadaşlar hoş, hoş geldiniz.
Bugün Mira ile baş başayız, değil mi? Ne yapacağız Mira sana bugün?
Pamuk Prenses ve de Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler ve de Kırmızı Başlıklı Kız.
Yedi cüceler yok. Pamuk Prensesimiz var sadece. Bir de kırmızı başlıklı kızımız var. Pamuk Prensesimizin kostümü var burada gördüğünüz gibi. En sonunda bu Pamuk Prenses kostümümüzü giyeceğiz. Şimdi makyaj yapalım. Pamuk Prenses'te çok fazla yapacağımız bir şey yok.
Yok.
Sadece yanaklarına, değil mi? Ne yapacağız? Anlat sen.
Sadece şundan şöyle yanaklarıma süreceğiz.
Pembeden.
Sonra istersek biraz kil yapabiliriz belki.
Dudaklarına birazcık kırmızı yapalım. Yok, bence kırmızı başlıklı kızda yapalım çili. Olur mu?
Sonra dudaklarımıza şundan süreceğiz böyle.
Hmm, tamam. Sonra bir de siyah peruğumuz var.
Göz, göz kapaklarını şu mordan yaparız.
Göz kapaklarına bir şey sürmeyebiliriz sanki. Evet, başlıyoruz. Şimdi bu pembe rengimizle allık yapacağız. Dağıtacağız onları şimdi. Bizim birazcık alerjimiz var. Onun için sürekli öksürüyoruz, değil mi? Çünkü bahar geldi. Yaz geliyor. Az kaldı yaza. Şimdi kırmızı bir ruj sürelim. Diş perisi de dişimizi aldı getirdi, değil mi? Nerede diş? Evet.
Dişimiz düştü, şimdi çıktı.
Diş perisi videomuz da var bizim, değil mi?
<laughs>
İzlemek istiyorlarsa ne yapsınlar?
Tam şu linke tıklayarak izleyebilirler.
Evet. Gözleri de şöyle minicik eyeliner gibi şöyle birazcık uzatabiliriz. Çok üstten çiziyorum. Gözlerine gelmeyecek gibi. Şimdi saçlarını şöyle bir toplayalım.
Iy, çok tatlı.
Şimdi peruğumuzu takalım. Hmm, siyah saç güzel oldu. Şimdi kostümümüzü giyelim mi?
<laughs>
Tamam, hadi bakalım.
Burası benim salondaki oyun köşem. Burada sihirli bir arpım var. Buradan atlıyor. Buradan müzikleri dinleniyor. Burada bir oyun var. Bunlar da sihirli küpler. Bunlarla masal yaratıyorsun. Böyle onlu birden atıyorsun böyle eline alıp. Sonra onları bakıp yan yana dizip bir masal yazıyorsun.
Burada bir doktor çantamız var. İçindekiler azaldı. Burada toka var. Ama şimdi biz kırmızı başlıklı kıza geçelim bence. Pamuk Prenses masallarını izlemek istiyorsanız tam şu linke tıklayarak izleyebilirsiniz.
Evet, şimdi Pamuk Prenses makyajımızı siliyoruz.
Yerine kırmızı başlıklı kız yapıyoruz.
Şimdi kostümümüzü de burada gösterelim mi? Bu da kırmızı başlıklı kız kostümümüz. Şimdi de demin pembe yapmıştık ya, bu kırmızı başlıklı kızın yanaklarını bence kırmızı yapalım.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü kırmızı, değil mi? Adı kırmızı.
Adı kırmızı değil, kırmızı başlıklı kız.
Olsun işte, içinde kırmızı var. Ama yuvarlak yapacağım, böyle dağıtmayacağım. Gül bakayım. Gül. Heh, tam şu güldüğün yerler, şu yüksek yerler var ya. Oraları kırmızı yapacağım. Bir daha gül.
Gamzelerim mi?
Yok, şu yanaklarının üstü.
Gamzelerim mi?
Bak, komik oluyor. Gamze değil, gamzeler bunlar. Şimdi çiller yapacağım. Bu çilli olsun. Bizim kırmızı başlıklı kız. Burnunun üstüne de koyalım bir iki tane. Dudaklarına bir şey sürmesek de olur. Ama bu sefer de tersini yapalım. Demin pembe yanak, kırmızı dudak yaptık. Şimdi de kırmızı yanak, pembe dudak yaptık. Şimdi kırmızı başlıklı kızın kostümünü giyelim bakalım. Onun kafasında zaten pelerini var.
Aa, kırmızı başlıklı kız. Seni burada görmek ne güzel. Seni de görmek ne güzel. Yoksa anneannene mi gidiyorsun? Anneanneme. O sepetin içinde ne, neler var? Sepetin içinde nar, üzüm, kraker, çörek, kurabiye, armut, bir de hmm, kurabiyeler var. O meyveleri ben çok severim. Demin Pamuk Prenses anlatıyordu. Yarım kaldı. Şimdi ben anlatayım. Burada bir tane böyle tatil çantam var. Burada böyle oyuncaklarım var. Bunun içinde miş, becilerim ve mişlerim var. Böyle. Burada hacivat var. Burada resimlerim var. Stickerlı. Böyle sticker'dan kafalar yapıyorsun. Burada da çiftliğim var. Burada böyle bir sürü, bir sürü oyuncaklarım var. Burada böyle bir arabam var. Şöyle.
Burada bir yazı tahtamız var. Ben bunu süsledim. Burada benim sekseyim var. Burada spor tahtam. Burada atlarım, timsahım, bir de topum var. Salondaki oyun alanım bu kadar. Ve siz istiyorsanız eğer salondaki oyun alanım da bu kadar. Daha sonrası oyuncak videolarımı da çekeceğim. Biz daha önce Pamuk Prenses ve Cadı videosu da yapmıştık. Bir de Pamuk Prenses yapmıştık. Onu izlemek istiyorsanız tam şu linke tıklayarak izleyebilirsiniz. En çok siz Pamuk Prenses mi yoksa kırmızı başlıklı kız mı beğendiniz?
Hmm, hangisini beğendiler onu soruyoruz, öyle mi?
Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmanı, basmayı unutmayın.
Yeni videolarda görüşmek üzere o zaman.
Yeni videolarda görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.